Doğum günün kutlu olsun Şevval. Çok sağ ol Ahmet Eren, Mert, Aysun abla, anne, baba, abla, Tuana ve Vefa Miraç. Şimdi hep birlikte doğum günü şarkısı söyleyelim.
İyi ki doğdun Şevval, İyi ki doğdun Şevval, İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Şevval, bu senin hediyen.
Çok sağ ol Ahmet Eren. Bakalım hediyenin içinde ne varmış? Ah! Oppo A96. Çok sağ ol Ahmet Eren.
Rica ederiz.
Şevval abla, bu senin ikinci hediyen.
Çok sağ ol Mert. Bakalım hediyenin içinde ne varmış? Ah! Windows 8 laptop. Çok sağ ol Mert.
Rica ederiz.
Şevval, bu senin üçüncü hediyen.
Çok sağ ol Aysun abla. Bakalım hediyenin içinde ne varmış? Ah! PlayStation 1. Çok sağ ol Aysun abla.
Rica ederiz.
Şevval, bu senin dördüncü hediyen kızım. Çok sağ ol anne. Bakalım hediyenin içinde ne varmış? Ah! Xiaomi Redmi Pad S8. Çok sağ ol anne. Rica ederiz kızım.
Şevval, bu senin beşinci hediyen kızım.
Çok sağ ol baba. Bakalım hediyenin içinde ne varmış? Ah! Realme C65. Çok sağ ol baba.
Rica ederiz kızım.
Şevval, bu senin altıncı hediyen.
Çok sağ ol abla. Bakalım hediyenin içinde ne varmış? Ah! Windows 8.1 laptop. Çok sağ ol abla.
Rica ederiz. Şevval abla, bu senin yedinci hediyen.
Çok sağ oldu ana. Bakalım hediyenin içinde ne varmış? Ah! PlayStation 2. Çok sağ oldu ana.
Rica ederiz.
Şevval abla, bu senin sekizinci ve son hediyen.
Çok sağ ol Vefa Miraç. Bakalım hediyenin içinde ne varmış?
Ah. Lenovo Tab M11. Çok sağ ol Vefa Miraç.
Rica ederiz.
Evet, şimdi hediyeler bitti, şimdi pasta kesme ve yeme zamanı.
Bitch, I'm the go feel like I walk on water. I'm talking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock on the fuck a revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I do what I want, I act like a toddler. Call up the garbage, I need me a spot.